Ekolojik tarım dendiği zaman yapılan yanlış uygulamalar sonucunda bozulan doğal yaşam dengesinin yeniden kurulma çalışmaları ifade edilmektedir. Ekolojik tarım faaliyetlerinde esas olan tarım ürünlerinin kimyasal kalıntı içermemesi, kimyasal gübre ve tarım ilaçları kullanımından kaçınılması, çevre ile dost üretim yöntemlerinin kullanılması, toprak ve bitki verimliliğini koruyacak üretim tekniklerinin tercih edilmesidir. Önemli olan insan ve diğer bütün canlıların ortak yaşam alanı olan yerküreyi korumaktır. Başlıca ekolojik tarım ve hayvancılık uygulanma nedenleri şunlardır. Biyolojik çeşitliliği korumak ve bunu sürdürmek, çevre kirliliğini önlemek, ekosistemin zarar görmesini engellemek, toprak erozyonunu önlemek, su miktarını ve kalitesini korumak ve mümkün olduğu ölçüde yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaktır. Eco Agriculture Ekolojik Tarım Belgelendirmesi için Ecomark'la çalışabilirsiniz.